Bu videoda iki modeli, ayrı ayrı parça olan iki modeli birleştirelim mesela. Nasıl yapacağız? İki küp ekliyorum sahneye. Tekrar bir küp ekleyeyim. Aslında kopyalayabilirdik de ama mesela bu şekilde iki küp olsun. Hatta bunları da kopyalayalım. Şöyle dört tane bu şekilde küp. Şimdi bu küpleri diyelim ki biz tek bir obje haline getirmek istiyoruz. Burada gördüğünüz gibi küp, küp bir, küp iki, küp üç şeklinde. Bunları seçiyorum ve kontrol J'ye basıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada da üçünü de dördünü de tek bir objeye dönüştürdü. Fakat bir fark var. Burada e, orijin noktasının, şurada görmüş olduğunuz orijin noktasının e, son seçtiğim objede, son seçtiğim objenin orijin noktası olduğunu görüyorsunuz. Kontrol Z dedim, geri aldım. Şimdi mesela şunu seçelim en son. Bu ikisini seçiyorum. En son bunu seçiyorum. Kontrol C dediğimde orijin noktası bunda oluyor. Yani en son orijin noktası nerede olsun istiyorsanız en son onu seçmek durumundasınız. Şimdi diyelim ki biz bu objeleri bu şekilde convert dedik ve birleştirdik kontrol J ile. Peki biz bunların poligonlarını birbirlerine nasıl bağlarız? Daha önce gösterdiğim bir komut. Edit moda geçiyoruz bunlar seçiliyken. Mesela şöyle şu yüzeyleri seçelim. Şu iki yüzeyi birbirine bağlayabiliriz. Bu iki yüzeyi seçtikten sonra Bridge Face dediğim zaman bu iki poligonu birbirine bağlıyor. Burayı da aynı şekilde. Hatta buraları da aynı şekilde şöyle birbirine bağlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi dört farklı küpü birbirine bu şekilde birleştirmiş olduk, bağlamış olduk.